Haliliye ilçesi Yeşildirek Mahallesi'nde kurban satışı yasaklandı. Yeni yer ise Haliliye Belediyesi tarafından belirlendi. GAP Muhtarlar Dernek Başkanı Ali Demir, kurban satışının yasaklanması hem vatandaşlar açısından hem hayvan satıcıları açısından olumlu olduğunu belirtti.
Kurban Bayramı bu yıl altı dokuz Haziran tarihleri arasında idrak edilecek. Bayrama sayılı günler kala kurban satış ve kesim yerleri belli olmaya başladı.
Ali Demir, Şanlıurfa GAP Muhtarlar Dernek Başkanı. Efendim ben daha önce bu mahallede otuz beş yıl mahalle muhtarlığı yaptım.
Her yıl Haliliye ilçesine bağlı Yeşildirek Mahallesi eski karayolları yanında bulunan boş alanda kurban satışı yapılırdı.
Önündeki halı sahanın arkasındaki boş alanda hayvan pazarı kuruluyor. Daha önce bildiğiniz gibi
GAP Muhtarlar Dernek Başkanı Ali Demir, Kurban Bayramı öncesi yaptığı görüşmeler sonucunda kurban satışının Yeşildirek Mahallesi'nde yasaklandığını duyurdu. Yeni kurban satış yeri olaraksa Zeytin Dalı Eğitim Kampüsü yanı Bilim Merkezi karşısı belirlendi.
kokudan, pislikten, hayvancılıktan, karabalığından, herhangi bir su, lavabo sıkıntıları olmadığından dolayı bizim mahalle
Uzun yıllardır bölgede yaşayan vatandaşların uzun süredir dile getirdiği şikayetler neticesinde alınan karar vatandaşlar tarafından büyük takdir topladı.
belediye başkanımız, Sayın Özel Kalem Müdürümüz Mehmet İzci Bey, Sayın Zabıta Müdürümüz yetkililerle görüştüm. Buranın
Urfanatik T V mikrofonlarına konuşan Ali Demir, alınan kararın hem kurban satıcıları hem de mahalle sakinleri için olumlu bir adım olduğunu ifade etti.
görüştük ve onlar da gereken yazıyı, gereken ilgili makamlara bildirmiş. Şu anda satış yeri Sukay'ın oralarda bir yerde hayvan pazarı yeri kurulacak.